Dominik'te haftanın dördüncü dokunulmazlık oyunu, son dokunulmazlık oyunu. Biraz güç, biraz denge ve bolca strateji isteyen bir oyun. Darbe üstüne darbe. Arka arkaya vuruyorlar. Böyle bir oyun olamaz. Atak üstüne atak.
Bilmiyor ki.
Özgür'den iyi bir hamle.
Dengede dur, istediğini yap Cansu, dinleme. Kuralları Asena Hanım koymuyor.
Karşı karşıya vuruyorlar. Defalarca darbelerle vuruyorlar birbirlerine. Her an biri düşebilir. Müthiş bir mücadele. Mükemmel bir oyun. İşte Survivor. İşte dokunulmazlık oyunu.
Çok kötü döndü.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.
Yeter! Yeter! Sinir krizi geçiriyorum, yeter! Yeter ya! Nefret ediyorum! Herkesten nefret ediyorum!